Evet, şimdi duracak. Gel. Gel bir tane buna binelim. Arkada canım. Sese bak, sese. Sese. Oo. Evet, bugünkü seyahatimiz başladı. Birazdan metro gelip binip yeni seyahatimize gideceğiz. Biz İzban'a bineceğiz. 3 yol metrodan geldik. Şimdi İzban'a bineceğiz. Bekliyoruz. Birazdan gelir.
Tren gelir, hoş gelir. <laughs> Evet. Yeryüzüne çıktık. Hadi bakalım. Çok güzel. Çok güzel hareketler bunlar. Tıp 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 tıp. Evet. Gene çok güneş. İşte tatlı. Ay buralar ne kadar güzel ya. Bugün yalnız çok fazla güneş var. Ben gene çok sıkı giyindim ama ya buralar ne kadar güzel temiz yerler. Harika. Ya aslında çekmeyeceğim <laughs> diyorum. Fakat o kadar temiz, o kadar güzel yerler ki. Ben böyle ilçeyi görmedim. Ağzım açık kalıyor. Çok güzel ya. Ya şehir hayatından ne kadar güzelmiş ilçeler. Boşu boşuna yaşamışım ben. Şimdi bu Torbalı'da masal dünyasıymış. Pardon, masal parkı mı? Dur, parka geçiş nerede bilmiyorum ama internette vardı bunun yazısı. İşte bütün masal dünyasının şeyleri. Buranın parkının ismi ne? Masal Dünyası mı?
Evet, Masal Dünyası.
Tamam, teşekkürler. Bütün masal kahramanlarının heykelleri var. Oraya nasıl, yani tamam girmek gerekir ama şimdi tabii ki işimiz çok. Giremeyeceğiz ama ben bunu internetten çok merak <laughs> ediyordum. İstesek nasıl gidilir diye bulamazdık. Tesadüf çıktı karşımıza.